Fashion stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Seda Bakan. Bakalım Seda Bakan ne giymiş?
Fashion stalk.
Hem gülüşüne hem de duru güzelliğine hayran olduğumuz oyunculardan biri Seda Bakan. Bence çok pozitif bir ifadesi var. O yüzden çok beğeniyorum onu da. Oldukça yazlık bir kombinle başlıyoruz. Elbisesini çok beğendim. Zaten puantiyeli elbiselerin hiçbir zaman modası geçmez, trendi geçmez. Yaz için de bence çok kullanışlı desenlerden biri. Hem büyük hem küçük puantiyeli elbiseler bence çok kullanışlı. Kol detayını çok sevdim. Mini oluşunu çok sevdim. Gayet şık görünüyor. Ayakkabı seçimi de bence gayet uyumlu olmuş. Hatta o yarım topuklu bir ayakkabı seçmiş. Bence yüksek topuklu ayakkabıları kullanamayan, yürümekte zorluk çeken herkesin bence kullanabileceği bir ayakkabı stili. Bu şekilde de zarif göründüğünü düşünüyorum. Bazı kadınlara çünkü hayret ediyorum. Genel olarak hayranlığım var. Sanki topuklu ayakkabılar onların kendi uzvuymuş gibi, ayağının bir parçasıymış gibi yürüyebiliyor bazı kadınlar. Çok iyi taşıyor topuklu ayakkabıyı. Bazıları giyemiyor. Giyebilenler bence giysin. Çünkü zor. Yürümesi zor olduğu için biraz acı çektirdiği için öyle söylüyorum. Bu da bence güzel bir alternatif ayakkabı stili olarak. Ek olarak ayakkabısının önündeki o beyaz detayı elbisesiyle çok uyumlu buldum. Gayet şık görünüyor. Bir tek belki saçını daha sıkı toplayabilirdi. Biraz salaş kalmış ama yazın atmosferine uyan bir durum. Gayet tatlı görünüyor.
Fashion stalk.
Kendisi fazlasıyla pozitif bir karakter olduğu için doğal olarak aslında giyim tarzı da buna entegre oluyor. Çok renkli bir tarzı var. Buradaki kombinden de anlaşılıyor bence. Kendisi iyi taze bir anne zaten. Ben çok beğeniyorum aslında annelerin de bu kadar renkli giyiniyor olmasını. Sanki kendi çocuk tarafını da saklamayan, onu güncel tutan bir anne stili aynı zamanda. Biraz karmaşık görünüyor. Çok benim tarzım olmadığı için de öyle görünüyor olabilir. Ayakkabılarını kötü buldum açıkçası. Çok simli bir ayakkabı seçimi. Sneaker'da sim, taş çok sevemiyorum. Bence gayet basic kalmalı sneaker'lar. O yüzden onu abartılı buldum. Keşke daha sade olsaymış. Kazağı çok eğlenceli görünüyor. Özellikle çiçek detaylarından da dolayı. Bence mor bir eşofman yerine buz mavisi denim bir pantolon, yine bele o tam oturan ama paçalarda salaşlaşan bir pantolon çok daha havalı görünür. Bu şekilde çok eğlenceli görünüyor ama biraz karmaşık.
Fashion stalk.
Burada sanırım hamile. Elbisesini çok beğendim. Normalde bence desen olarak çok da güzel bir desene sahip değil ama genel olarak kombindeki renk uyumu hem deseni ön plana çıkarmış hem de aynı zamanda uygun tamamlamış görünüyor. O yüzden çok beğendim. Ceketini çok beğendim. Gözlüğünün de renk uyumunu çok sevdim. Gayet tatlı, sevimli bir görüntüsü var.
Fashion stalk.
Hem karmaşık hem de biraz demode görünen bir kombin biçimi bu. Bence iki bin yirmi birde giyilebilecek bir kıyafet bütünlüğü, kıyafet stylingi değil. Kendi çok güzel ama bence hiçbir parça kullanılabilecek bir parça gibi görünmüyor. Fazla demode kalmış. İçindeki bluz hariç bence diğerleri hiç kullanılacak parçalar gibi değil. Beğenen varsa bana yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Belki gözümden kaçan, görmediğim, daha farklı bir açıdan bakabilmemi sağlarlar yorum yapanlar. Teşekkür ediyorum. Bu arada çok da güzel yorumlar yapıyorsunuz. Abone olan, izleyen, yorum yapan herkese çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Fashion stock.
Yazlık çok ferah bir kombin var üzerinde. Beyaz tabii ki de yazın en güzel renklerinden biri. Şortunu çok sevdim özellikle. Tasarımı çok hoşuma gitti. Sneakerlarıyla da beraber gayet tatlı görünüyor. Gömleği de çok güzel ama desen olarak bence daha ince böyle mavi beyaz çizgili bir gömlek olsa çok daha tatlı durur. Bu biraz fazla çiçekli desenli geldi bana. O şekilde daha sade olacağını düşünüyorum. Ek olarak dümdüz beyaz keten bir gömlek de bence çok yakışır bu şortun üzerine. Yine buz mavisi bir gömlek de çok yakışır. Gayet tatlı bir yaz kombini.
Fashion stock.
Muhteşem bir renk var üzerinde. Bence ona en yakışan renklerden biri budur. Öyle tahmin ediyorum. Çok yakışmış çünkü. Hatta onun o güzelliğini ön plana çıkarmış bir renk bu. Elbisenin sadeliğini de çok sevdim. Yaka kısmı çok güzel duruyor. Çok zarif duruyor. Etek kısmı dümdüz inse de bence çok hoş görünür. Yan tarafında tül detayı var. Yine hani hareket katmış ama sade olsa bence çok daha iyi görünür. Bronz bir makyaj var yüzünde. Hem elbisesiyle uyumlu, aynı zamanda gold takılarıyla uyumlu. Hepsi çok güzel bir denge sağlamış. Çok yakışmış ona. Bir de saçını çok beğendim ek olarak. Toplama biçimi, yüzü gerçekten ince gösteren bir saç stili bu. Herkese de çok yakışmıyor ama bazen bazılarına gerçekten tam oluyor. Seda Bakan'a da tam olmuş. Ayakkabı olarak belki ince bantlı gold detaylı bir ayakkabı tercih edilse çok daha iyi bir renk uyumu, sıcaklık uyumu yakalanır. Stiletto da bence gayet tamamlayıcı olmuş. Çok şık görünüyor.
Fashion stock.
Buradaki stylingi biraz eğlenceli olmuş aslında. Hani kendi de postunda eğlendiğini belirten bir not yazmış. Sanki eski annelerimizin gençlik albümlerinden bir styling fırlamış gelmiş gibi günümüze öyle görünüyor. Biraz uyumsuz buldum açıkçası. Normalde evet bu bir tarz, bir stil yansıtıyor eşarbı bu şekilde bağlama biçimi. Ama kombiniyle çok uyumlu değil. Eşarp daha feminen bir bluz, kumaş pantolonlar, babet ayakkabılar, bu tarz kıyafetleri kaldırabilecek bir bağlama stiline sahip. Botları da tamamen farklı, zıt bir yönde bir kargo pantolonlar, işte hoodie'ler, daha şişme montlar, onların botları olduğu için baştan aşağı biraz uyumsuz geldi bana. O yüzden çok sevemedim bu kombini ama eğlenceli görünüyor.
Fashion stock.
Tulumu bence çok güzel bir tulum. Özellikle o salaş duruşu, paçalarının bol inişi, deseni hepsi bence çok güzel. Hatta dokusunu da çok sevdim ben. Kışa tam yakışacak bir dokusu var. Keçe gibi bir dokusu var. Ona da çok yakışmış.
Şapkasının üstündeki o detayları çok sevmedim ama sade bir fötr şapka olsa çok havalı görüneceğini düşünüyorum. Ayakkabı seçimi de bir önceki fotoğraftaki ayakkabılar yine. Bence sivri burunlu bir bot giyse, yere kadar uzun bir yağmurluk giyse çok daha havalı, jilet gibi bir kombin olurdu. Ona da çok yakışırdı. Bu şekilde hem eksik kalmış hem de o aksesuarlarını da tulumuyla çok uyumlu bulamadım.
Fashion stock.
Tam bir şeker kız kendi elbisesi var üzerinde. Pembe ona çok yakışmış. Pembenin tonu da çok neşeli bir ton zaten. Çok güzel görünüyor. Elbisesinin yakasını, kol detaylarını, özellikle tasarım olarak böyle drape drape oluşunu çok beğendim. Bir tek etek kısmı, mini olan kısmı biraz daha kısa olabilirmiş bence. Bir de tam vücudunu saran bir elbise olsa çok daha iyi görünür. Biraz pot gibi duruyor çünkü bol gibi duruyor. Tam sarsa, sıkı dursa çok daha iyi görünür. E yine de elbise tasarımı olarak güzel bir tasarım olduğu için, küpeleriyle, ayakkabılarıyla çok güzel tamamladığı için çok beğendim.
Fashion stock.
Bence ceketi çok güzel bir parça. Hatta buradaki kombinini de çok sevdim. Eteğiyle, denim eteğiyle, tişörtüyle olan kombinini de çok sevdim. İspanyol paça pantolonlarla, denimlerle de çok yakışan bir ceket tipi bu. Boğazlı kazaklara, baskılı tişörtlere, hepsine çok yakışan bir parça. Vintage en güzel parçalardan biri bence. Rengi de çok hoş görünüyor. Çantası bu kombinin çantası değil. Daha belki kapitone bir çanta olabilir, suni deri bir çanta olabilir, minik bir çanta, deri bir çanta kullanılsa çok daha iyi tamamlar. Çizmeleri de fazla artık demode kalmış bir çizme biçimi. Dizüstü değil de diz altı kalıp biraz bilekleri çok sıkmayan, bacağı sıkmayan bir çizme olsa, belki hatta beyaz da olabilir bu kombinin altına, tişörtüyle beraber güzel bir uyum yakalanabilir. Öyle bir çizme olsa çok daha iyi görünürdü.
Fashion stock.
Bazen çok renkli kombinler yapan, bazen de aşırı demode kombinler yapan bir kadın aslında Seda Bakan. Ama kendi neşeli olduğu için bence renk ona daha çok yakışıyor. Sıcak tonlar, sıcak renkler tam onun renkleri. Öyle görsek onu çok daha beğeniriz diye düşünüyorum. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.